Herkese merhabalar. Burada anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Bugün önemli bir video çekeceğim. Bugünün videonun konusu şu olsun. Yatırım, yatırım olsun. Yatırım nasıl yapılır? Yani arkadaşlar yatırım, yani bu araba olur, ev olur, borsa olur, her şey olabilir yani. Yatırım yani zaman vardır, zaman. Zaman önemlidir, zaman aralığı vardır. Zaman aralığında yapılır. Ve genel anlamda yapılır. Yani şöyle, siz bu Türk borsasına yatırım yapıyorsunuz, bir tane hisse almışsınız. Yani siz o hisseye odaklanıyorsunuz. Yani global anlamda Türk borsasına odaklanırsanız daha iyi olur. Yani Türk borsası iyiye gidiyorsa o hisse iyiye gidecektir. Kötüye gidiyorsa o da kötüye gidecektir. Yani Türk borsası kötüye gidip de hisseniz iyiye gidiyorsa spekülasyondur. Yani globale, yani Türk borsasına, Türk borsası da dünya borsalarına, yani globale bakmanız lazım. Globaldeki olan olayları takip etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla hani yaptığınız şey hani bir şey böyle yani didik didik etmek değil de global anlamda yatırım, yani mantığınız geniş anlamda, belki hisseye yatırım yapıyorsunuz ama Türkiye'nin durumunu da gözden geçirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yatırım bu şekilde geniş anlamda yapmanız gerekiyor. Bugün ben böyle bir sıkıntı gibi bir şey yaşadım. Onu anlatayım mı, anlatmayayım. Şöyle başımdan geçen olayı anlatayım yine. Yatırımda mesela kur. Şuraya girelim. Yatırımlar portföy burada. Evet, portföy burada. Mesela benim taşıda %5'lik bir yatırımım var. Taşıt araç var bir tane. O da %5. Şimdi ben bu taşıtı 2019'un ortasında aldım. Nisan, Mayıs, Haziran, Nisan, Mayıs'ında aldım. 2019'undan beri elde tutuyorum. Fiyat olarak kaç para aldım onu da konuşayım. Fiyat olarak 90 bin liraya aldım. Elimde halen tutuyorum. Şu an için 400 bin lira bir piyasası oldu galiba. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakalım. Yani şu araç dediğimiz şu özelliklerdeki araç. Evet, şu 400 bin ortalama bir piyasası oldu galiba. Evet, burada 400 bin gibi kazasızların bir piyasası var. Şimdi 2019'dan 2020, 21, 22, yani 3 senede 4'e katlamış. Şimdi burada ben bu aracı almaya karar verdim. Aslında yatırım yapmadım. Ben ihtiyacım için aldım. Benim eşimin kardeşi de sigorta işi yapıyor. Bu arkadaş da araba alıp satarak para kazanacağını düşündü. Yani zaten işi yoktu. Yani hem yan işi olarak sigorta istediğiniz zaman iş yapıyorsunuz. Sigortacılar istediği gibi free takılabiliyor. Yani ben araba alım satayım yapayım derken her alım satımda para kazanırım. Arabanın özelliklerini biliyorum. Şöyle hani galerici misali. 2019'un ortasında o da alıp satmaya başladı. Ben hiç dokunmadım 3 yıl.
O mesela aldı, bekletti bekletti, 3000-5000 TL kar gördü. Ben 90 bin lira aldım. O 85 bin lira aldı. Focus aldı. Ben Skoda aldım. O 3-5 ay sonra, 3 ay sonra diyelim 5000 lira kar yaptı. 90 bine şeyi sattı. Focus'u sattı. Sonra onu satıp kar yaptı ya, tekrar araba alacak, tekrar satacak, kar yapacak, böyle devam edecekti. Sonra gidip tekrardan araba almaya gidince Focus'u alamadı. İşte Renault Megane'a düştü. Ya ama Renault Megane düştü ama o zaman da 90 bin lira verdi Renault Megane. O sonra orada ondan 3000 5000 bir kar yaptı. Onu sattı. Başka aldı derken böyle 3-5 araba sattı bir iki sene içinde. Ben de hiç satmadım. Yanında tuttum. Sonra ne oldu arkadaşlar? Benim aracım 3 sene içinde diyelim 400 bin TL oldu ederi. Şimdi benim eşimin kardeşi sürekli alıp satıyordu ya, 3-5 tane sattı bu arada diyelim. 3'er bin 5'er binden diyelim 15-20 bin lira para kazandı. Tamam, kazandı. Ama gelinen son noktada benim 400 bin TL'lik bir aracım oldu. Onun 200 bin TL'lik bir aracı oldu. Yani her sattığı arabadan piyasa yükseldiği için yerinde koyamadı. Daha düşük bir modelini aldı. Daha düşük bir modelini aldı. Ne oldu? Daha düşük ala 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 arabaların fiyatı 200-180 bine kadar en son elinde 180 bin liralık araba kaldı. Ha burada 15 bin liralık diyelim para kazandı. Hadi 20 bin para kazandı. 200 bin liralık arabası kaldı. 220 bin eder arkadaşlar. Yani 3 sene sonunda yani tamam 90 bin aldı ama o 3 sene önceki 90 binle 3 sene sonraki 220 bin aynı değil arkadaşlar. Dolayısıyla ben hiç alım satım yapmadım. Keyfiyle sürdüm, kullandım, aracımı eskittim. Benim aracım 400 bin oldu. Onunki 200 civarında. Şimdi ben 200-180 bin lira para kazandım o zaman. Yani buna bakarsan, yani kıyaslama yaparsan. Anlatmak istediğim şu. Arkadaşım, piyasa yükseliş trendindeyse, yani o piyasa yükseliyorsa, uptrend'deyse, o uptrend'deyse o zaman mal satılmaz. Mal satılmaz arkadaşlar. Piyasa düşüş trendindeyse, yani ben şimdi size Türk borsasından göstereyim. Yani anlatmak istediğim aslında Türk borsası. Yani piyasa XU100 arkadaşlar. Bu dolar bazlı grafiği. Bunun 5 senelik bir grafiğini alalım biz. Bir de otomatik olarak loglama yapalım. Hatta tümü diyelim. Evet, otomatiği de yapalım. Yani piyasa arkadaşlar uptrend'deyse orada mal satılmaz. Orada mal satarsanız Orada mal satarsanız eyvah. Yani yukarı trendde satarsanız yerine alacağınız malı aynısını koyamazsınız. Daha düşük bir mal alırsınız. Onu satarsanız 3 lira kazandım diye yine daha düşün alır. Son noktada en düşük mal elinizde kalır. Sonuçta sen hep malı alıp sattın. Bir şey yapmadın. Maldasın ama alım satım noktalarında kaybettiğin oluyor. Dolayısıyla piyasa uptrend'de ise mal satılmaz. Peki piyasa düşüş trendinde ise, mesela borsa uptrend'de ise, yukarı trendde ise borsada mal satılmaz. Yani aldın hisse senedini beklersin, yıllarca beklersin. Peki düşüş trendinde ise yani diyebilirsin yani bizim Türkiye'de ne düşer? Ya borsa düşer arkadaşım, bakın. Borsa şu an 517 doları görmüş 2013'te. Burada 2022'nin başında da 2022'nin 21'in sonunda 118 doları görmüş. Yani 517'yi de görmüş, 118'i de görmüş. Yani görmüş mü? Görmüş. Şimdi bir yükselen trend vardır, bir düşen trend vardır. Düşen trendde ise şöyle davranırsınız. Borsadasınız diyelim. Hisseyi aldınız. Ne zaman alırsınız? Yani düştü. Burada desteğe geldi. Hani dersiniz ki desteğe geldi, artık hisseye gireyim. Alırsınız hisseyi, belli bir noktada satarsınız. Niye? Düşen trend. Çünkü daha fazla düşecek. Yani belli bir noktada yukarı çıkar, karınızı alırsınız. Sonra satarsınız. Sonra tekrar düştü, desteğe geldi. Orada tekrar bir giriş, tekrar şey yaparsınız. Belli bir noktada satmanız gerekiyor. Çünkü düşüş trendinde ya da hiç borsaya girmeyeceksiniz. Yani siz burada girip de burada çıkarsanız çok büyük zarara uğrarsınız. 10 senede zaten bu yatırımınız TL cinsinden paranız çok büyük, hani hem kaybedeceksin hem de yani TL'nin de zamana karşı bir enflasyonu var. O ayrıyetten bir para kaybı oluyor. Hem TL ederi düşüyor hem de para fiziken kayboluyor. Yani 500 dolarlardan düşe düşe buraya iniyor. Dolayısıyla düşüş trendinde arkadaşlar böyle desteklere gelip şöyle diyelim buradan düştü düştü düştü, bu desteklerden alıp ya da buradan alıp biraz daha destek çıkarsın. Buraya düştüm, buradan yükseliyor. Belli bir noktadan satarsın. Yani düşüş trendinde olduğunu düşünüyorsun. Ama bu yükseliş trendine geldiği zaman o zaman mal satmazsın. Yani bu artık döndü mü diye sorarsanız dönmedi arkadaşlar. Ben dolar bazlı bakıyorum BIST 100'e. Dolayısıyla anlattığım gibi uptrend, yukarı trend, bir mal piyasası artacaksa, fiyatı artacaksa arkadaşlar o satılmaz. Yanınızda tutulur.
Bir mal da düşüş trendindeyse o malı almazsın. Çok sert düştüyse en alttan toplarsın. En alttan toplarsın, bir tepki verir. Yani bir tepki verir çok sert düştüğü için. Dolayısıyla yatırım böyle yapılır. Yani trendlere bakılır. Genel trendlere. Yani biz niye bir ay önce girdik? Mesela bir yıllık bakalım. Ben bir yıllık bu dolar grafiği. Ben niye buralarda girdim arkadaşlar? Mart'ın 15'inde girdik biz. Yani o vardı zaten 3-5 bin liralık vardı. 200-300 bin liraya çıkarıyorsun bunu. Niye biz burada girdik? İşte destekler. Destekler arkadaşlar. Destekler buraya. Buradan bir kırmızı yakarsa tekrar aşağı düşüyor. Yani biz şu an borsada bir düşüş trendinde. Her ne kadar bakın burada da borsada 177'lere geldi. Dolayısıyla gelebilir. Gelebilir. Zaten şu an doları tutuyorlar. Her şey olabilir. Önemli olan bu trend nerede? Hani yükseliyor mu, düşüyor mu? İşte bunu karar vermek önemli. Biz burada açıkladık. Geçen gün konut yatırımından bahsettim. Yani ben çok düşük bir miktar almama rağmen 2020'nin başında konutumu çok düşük bir rakama almama rağmen onu %100 kâra geldi bir senede. %100 kârı görünce satmadım arkadaşlar. Yani 2000 diyelim 2020'nin başında aldım ben. 2020'nin sonunda %100 kârı gördüm ben orada, satmadım. 2020'nin sonundan 2021'in işte Eylül Ekim'ine kadar bir daha kârı gördüm %50, yine satmadım. Ondan sonra 2020'nin 21'in sonunda, şimdi 2021'in sonundan Eylül Ekim'den şu ana kadar bir 6 ay daha geçti. Şu an ben bir daha gördüm %100 kar. Yine satmıyorum. Hani niye satmıyorum arkadaşlar? Bir şey up trenddeyse, yukarı trenddeyse satılmaz. Yani mesela örnek vereyim. Eşimle konuşuyoruz. Eşimin arkadaşı, doktor arkadaşı işte 3 ay önce İzmir'de daire almış 1+1 430 bin TL'ye. 3 ay geçmiş, aldığı müteahhite geri vereyim kaç paradan alırsın demiş. 550'den alırım demiş. Onun yerine işte site kapıcısına vermişler 530'dan falan filan. Yani 3 ayda 100 bin lira para kazanmış. Yani şimdi diyor ki biz niye İzmir'den ev almadık diyor. Yani mantık çok yanlış. Mantık çok yanlış. Niye? Hani biz de alsaydık biz de 100 bin lira kazanırdık falandı filandı 3 ayda. Doğrudur arkadaşlar. Yani kazanmış olabilirdin, yatırmış olabilirdin. Niye borsaya uğraşıyoruz biz işte 3-5 bin lira bir hisseden kazanacağız diye uğraşıyoruz falan filan. Dolayısıyla hani doğrudur ama şu şekilde düşünün. Ben de dedim ki yani bu yukarı trendde bugün o fiyata satar, bir sene sonra 1 milyon TL'yi alamaz dedim. Yani bugün 500'e satar, bir sene sonra 1 milyon TL'yi o 1 artı 1'i o bölgeden alamaz dedim.
Dolayısıyla bu böyle olur arkadaşlar. Yani siz yukarı trendde olan bir şeyi, malı satarsanız o gün yani kar realize ettim zannedersiniz. Daha iyi bir fikriniz yoksa, çok daha iyi bir kar getirici bir fikir, siz aslında büyük bir kayıp yaşıyorsunuz. Eğer yukarı trend durmuşsa, bundan sonra bugünden sonra konut fiyatları yükselmeyecek, aksine düşecek ise, öyle bir şey olduysa çok iyi yapmıştır. 3 ayda karını realize etmiştir derim. Ama yani öyle bir şey gözüküyor ki bizim Türklerde herkesin tavuğu birbirine hindi gözüküyor. Yani karşı taraf daha çok hani şey gözüküyor, kazanıyor gözüküyor. Yani böyle değil. Böyle değil yani. O genel trendi görmek gerekiyor. Yatırım stratejisi böyle bir şeydir. Genel trend durduysa artık konutta arkadaşlar konutunuzu satarsınız, çıkarsınız. İşte burada borsada genel trend, yani borsada BIST 100'de genel trend yukarı yönlü döndüğü zaman, o zaman yüklü miktarda girersiniz. Yani burada diyelim benim borsada hisselerde, fonlarda %10 payım var. O zaman ben %40, %50'ye şey yaparım, trend dönerse. Ama trend dönmedikçe, yani bu burada yüzlere inme ihtimali çıktıkça, yani 170'lerde şu an böyle 112'lere, 120'lere böyle dönüp aşağı inme ihtimali çıktıkça zaten şu an bakın çok şişmiş, belli bir noktada da dönecek. Bunların ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Doların patlama ihtimali var. Bu ihtimaller oldukça böyle yüklü miktarda parayla girilmez. Yani bu böyle yukarı çıkar, bir daha iner. Bakın burada nasıl çıkmış, nasıl inmiş. Yani bunlar bu şekildedir. Genel trendi yakalamak gerekiyor. Genel trendi yakaladığınız zaman, eğer o up yukarı trendse o genel, artık girersiniz borsaya paranızın yarısı ya da bir kısmıyla. Ondan sonra beklersiniz. Yani iyi şirketlere dağıtırsınız, beklersiniz. Eğer ben beklemiyorum, alacağım, satacağım dersen bir miktar kar yaparsın, satarsın. O sattığın adam da daha fazla kar yapar. Ondan sonra ya bak düşecekti ben alacaktım dersin, gider yani. Gider. Ondan sonra karı o yapar, sen bakarsın. Onun için yukarı trendde bekle gör pozisyonu. Aşağı trendde ise desteğe gelince al. İşte şu an doyuma geldi. Doyuma gelince şuradan da gösterelim arkadaşlar. Doyuma gelince artık bırakabilirsin. Bakın bu doyuma geldi demek. Ha, buradan kırmızı ışık yaktığı zaman çıkmamız gerekiyor. Kırmızı ışık yaktı mı negatif bir haber yok. Zaten savaş negatifti arkadaşlar. Geriye kadar piyasaları bozdu. Şu an için negatif bir haber gelmiyor. Dolayısıyla yatırım böyle yapılır arkadaşlar. Ama bu böyle yukarı gitti. Bilançolar iyi gelirse daha da gidebilir ama bir noktada dönecek. Yani ne zaman dönecek? Burada biz görüyoruz zaten. Bakın burada döndüğü nokta kırmızı kızarıyor. Alttan da girileceği noktalar belli yani. Alttan da biz buradan girdik, buralarda çıktık. Bakın buradan girdik, buralarda çıktık.
Sonra tekrar işte çıktıktan sonra yabancı fonlara geçtik falan filan. Sonra bekledik, bekledik, bekledik. Şuralarda bir daha girdik. Mart'ın 15'inde bir daha girdik. Niye? Şu yeşil noktanın üstüne atınca arkadaşlar giriyorsunuz. Bak dikkat edin. Yeşil noktanın üstüne atmış. Böyle gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Belli noktada sert düzeltme yapıyor. Burada kaçacaksınız işte. Biz burada kaçtık. Sonra yine bir denge arıyor kendine. Bir denge. Bakın burada yatay siyah borular var. Bu yatay boru oluştuğu zaman artık bir daha sert bir şekilde ya aşağı gidecek ya yukarı gidecek. İşte bu yatay borunun içinde de şu yeşil noktalıya bakıyorsunuz. Bunun üstüne attığı zaman yukarı gidecek anlamda. İşte buraya biz bu noktada tekrar borsaya dönüş yapıyoruz. Şimdi yine yukarı gidiyor. Bir noktada yine dönecek. İşte döndüğü zaman biz yine çıkacağız. Yani bu aslında yukarı trend değil arkadaşlar. Bunun böyle artması Türk parasının değersizleşmesinden kaynaklanıyor. Dolar 18'e gittiği için bu borsada mal olduğu için bu malların ederi artıyor. İnsanlar TL bazında da yükseltiyor. Ama dolar bazında böyle yükselmeler olmuyor arkadaşlar. Bakalım dolar bazında 17 Aralık'ta göstereyim olmuş mu? Yani şimdi mantıken bakalım 17 Aralık'ta nereye geldi? 17 Aralık şurası arkadaşlar. Yani 16. 17 Aralık aslında biz yükselmemiş dibi görmüşük arkadaşlar. Dip 17-18'lerde biz dip görmüşük. Yani biz orada gördüğümüz şey normal XU100'deki gördüğümüz şey arkadaşlar bir yükselme değil. İnsanlar onu kazandım zannediyor da işte burada aslında biz 17 Aralık'ta dibi görmüşük. Ama biz burada en yükseği gördük diye zannediyoruz. Öyle değil arkadaşlar. İşte bu TL olarak bakarsanız yanlış. Her şeyin fiyatı arttı bu noktada. Dolayısıyla TL olarak bakmak çok yanlış oluyor. Ama biz ne yapmış oluyoruz? Yani şu noktada girip şu noktada çıkarsak, şuralarda çıkarsak, yani burada da çıkarsak yine iyi, çok iyi. Bir noktada düşecek. Bir noktada düşecek. Niye düşecek? Bizim düşme trendi bitmedi. Düşme trendi bitmediği için bir noktada yine düşecek. Şu an yükseliyor gibi. Mesela şu an belli bir noktaya yükseldi. Dolar grafiğinden tekrar bakalım. Belli bir noktaya yükseldi dolar olarak. Şimdi bir daha düzeltme yaparsa 150'lere gelirse 150 dolarlara olabilir yani. Ha, bu sefer yüksekten girenler kaybeder arkadaşlar. Yatırımın mantığı bu şekildedir. Bunu uygulamak zor bir iştir. Herkes bunu yapamaz. Ama yapmayı becerebilenler parasını kazanır. Herkese iyi günler.